Tavuk yemeğimiz için öncelikle bütün tavuklarımızı haşlayacağız. Tavuğun üstünü su geçecek kadar suyu dolduruyoruz. Bu şekilde tavuğu haşlamaya bırakıyoruz. Yemeğimiz için bir adet soğan ince ince kıyıyoruz. 2 adet domates, 4 adet patates yeterli. Patatesleri de iri iri doğruyoruz. Domatesler de aynı şekilde dilimliyoruz. Evet, hemen ocak başına geçiyoruz. Soğan kavrulduktan sonra yarım yemek kaşığı salça ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı toz biber. Bir tatlı kaşığı pul biber.
Ve bütün haşlamış olduğumuz tavukları tencereye koyuyoruz. Tüm tavuğu parçaladım ben. Tüm tavuğun hepsini tencereye koydum. Burada bu şekilde kavuruyoruz. Doğramış olduğumuz bütün patatesleri ilave ediyoruz. Domatesleri ilave ediyoruz. Tavuk haşladığımız bütün suyunu ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz. Bu şekilde patatesler yumuşayıncaya kadar yemeğimizi kaynatmaya bırakıyoruz. Tavuk yemeğimizi 20 dakika dinlendirdikten sonra servise aldık. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız.